Sevgili dostlar, sevgili canlar, sevgili İkiçirtikhanek ailem, Kilis'e geldik. Kilis'in güzelliklerini göreceğiz. Kilis'te cennet çamurunu deneyeceğiz. Bir de Kilis katmeri varmış, böyle değişik bir usulle yapılan, onu da deneyeceğiz. Şimdi neredeyiz? Kilis'in seyirlik bir tepesinde. Buraya çıktık. Buradan Kilis'i yukarıdan görelim dedik. Şu arkamda gördüğünüz yerler Suriye. Şu binaların arkasındaki gördüğünüz yerler Suriye. Şu gördüğünüz yerler de Kilis'in kendisi. Ben şimdi Kilis'in görüntüsüyle sizi baş başa bırakayım. Ee, ondan sonra Kilis'teki turumuza devam edelim. Evet, Kilis.
Şey dikkatimi çekti burada. Hacı.
Efendim?
Yemenici yok burada. Abi tarihi hamamın önüne geldik. Hamam mı, cami mi? Vallahi kubbesine bakarsan hamam.
Az önceki gördüğümüz camilere benzer bir cami.
Aynı zamanda hamam, hamam, hamam.
Ha, hamam da olabilir. Aynen.
Oo, bayağı büyük eski bir hamammış burası.
Hamam.
Ama restorasyon yapılmış.
Burası da işte tesadüf Kilis sokaklarında böyle spontan geziyoruz değil mi Bülent Usta?
Evet, plansız programsız.
Plansız geziyoruz, spontan geziyoruz.
Karışık nereye çıkarsa önümüze.
Nereye çıkarsa oraya. Şuradaki e, az önce caminin önünden geçtik. Şu gördüğünüz caminin önünden geçtik. Bir ara sokağa daldık. Kuyumcular Çarşısı çıktı karşımıza. Oradan da Antep'teki Paşa Hamamı gibi e, bin altı yüz kaç yazıyor usta orada? on altıncı yüzyıl.
on altıncı yüzyıl.
on altıncı yüzyılda yapılmış bir hamamla karşılaştık.
İsmi de Paşa Hamam aynı.
Aynen, ismi de Paşa Hamamı. on altıncı. Şimdi biz on altıncı yüzyılda yapılmış bir Paşa Hamamı'nın önünden geçtik. Tesadüf yan duvarıymış o duvar. Ee, bakalım ne bitiyor, ne oluyor, ne bitiyor. Pandemi sürecinde çünkü kapalı olabiliyor bazı hamam. Tesadüf gördük ve girelim. Burayı da siz görün istedim. Sevgili dostlar.
Oo, havuzmuş bu şeyiymiş.
Oo, oh, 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 süper. Oo.
Dinlenme yeri burası.
Evet.
Yani esas göbek.
Şimdi Antep'teki Paşa Hamamı'nın benzeri gibi burası da turistik olmuş galiba.
Aynen, restorasyon yapılmış.
Kapalı, çalışmıyor anladığımız kadarıyla. Burası hamamın soğukluk kısmı. Soğukluk kısmı demek arkadaşlar, hamamın içerisinde çok sıcakladığınız zaman burada çıkıp serinliyorsunuz. Şuradaki havuzda gördüğünüz havuzdan su içebiliyorsunuz. Buradan şuradan iki basamakla aşağı inelim. İçerideki akustikten dolayı e, sesimin yankılanıysa kusura bakmayın. Antep'te biz gane dediğimiz usulde bir gane yapılmış ortaya. Burada işte sıcaklıktan çıktığında bu su içilebilir bir su. Ee, aynen şuradan hamamın içine doğru bir girek usta senle. Belki de bu bin altı yüz yıllarda yapılmış bir hamam olduğu için e, yeni de restorasyonu bitmiş. Belki de ilk defa biz çekiyoruz e, bu videoyu. E, Kilis'te Paşa Hamamı'ndayız.
Şimdi buraya geldiğimizde bir sağa giriş var, bir sola giriş var. Biz şimdi sağdan başlayalım, bakalım bizi nereye götürecek. Evet sevgili dostlar, hamamın sıcaklık kısmına gelmiş bulunmaktayız. Arkadaşlar şu gördüğünüz odalar her biri ayrı, e, sadece bir ya da birkaç kişinin, bir ailenin yıkanabileceği, işte buraya bir örtü serilir, bir şey olur. Yani burayı e, şahsınıza ait yıkanırsınız. Burası, şurası hamamın cehennemliği, biraz yaklaşırsa Bülent Usta, cehennemlik dediğimiz, yani külhandan, buradan ateşin yandığı, ateşin sıcaklığı bütün hamama bu şuradan yükselir. Biraz daha ilerliyoruz. Burada hamamın e, göbek taşına doğru geliyor arkadaşlar. Burası göbek taşı. Şu odalar, gelebilirsek Bülent Usta, şu odalarda zaten kurnalar eskisi eski haliyle kalmış. Ee, yaklaştırırsak evet oralara. Kurnalar eski haliyle kalmış. Burada isteyen özel yıkanabiliyor. Tabii e, hamam yeniden restorasyon yapıldığı için içeriye yeniden su tesisatları falan çekilmiş. E, burası sıcaklık, göbek taşı. Sağımızda solumuzda böyle şeyler var. E, gösterelim ha şeyle. Bütün şöyle gezersek şu vaziyet. Gördüğünüz gibi odalar var, kurnalar var. Her biri ayrı ayrı oda. Şu da gördüğünüz gibi anti, bütün hamamlarda, yani Osmanlı hamamlarında olduğu gibi elektrik kullanılmıyor ve bu tarz ışık, ışık e, sağlansın, aydınlık olsun diye kubbe üzerinde cam fanuslar yer almış. Şuraya gene bahsedeyim size. Az evvel içeride girerken gördüğümüz cehennemlik dediğimiz yer aynı yerin bağlantısı. Buradan e, külhan, bunun arkası külhan. Burada yanan ateş sıcaklık dolayısıyla buraya hamama sirayet ediyor. Zaten e, ateşin en çok yakıldığı, en çok yoğun olduğu yer göbek taşıdır. E, Paşa Hamamı böyle. Şöyle şurada hamam şeyini bitirek usta gel. Kültüre sahip çıkmak önemli. Kültüre sahip çıkmazsanız kültürler yaşamaz. Ahmet Ümit'in dediği gibi yaşadığın şehir özgür değilse sen de özgür değilsin. Kapıları açalım, prangaları çözelim. İnsanlar bu tarihlere ulaşabilsin, gezebilsin. Çünkü kültür yaşandıkça yaşatılır. Görüşmek üzere. Sevgili dostlar, sevgili canlar, e, Kilis'teki maceramız devam ediyor. Tabii ağır yük altındayız. E, sürekli yiyoruz gezerken de. Kilis tavamızı yedik. E, bir takım daha başka şeyler yedik. Şimdi de e, Hacı Fadıloğlu diye bir yere geldik. Hacı Fadıloğlu baklava diye. Burada e, cennet çamurunu ve E, Kilis'in, e, Kilis'in katmerini deneyeceğiz. Kilis katmeri Antep katmeriyle benzeşse de farklılıkları çok. E, bir bakalım, deneyelim bakalım Kilis katmeri nasılmış. Şu meşhur cennet çamuru neymiş? Biraz biz de cennet çamuruna gömülelim. E, hadi bakalım. E, Antep katmeriyle Kilis katmerinin arasındaki farkları öğreneceğiz. Tabii ki öncelikle mekanın sahibi e, kardeşimize soralım. Evet abi, burası Kilis'te hangi cadde üzerinde?
Öncelikle merhabalar, hoş geldiniz. Ee, ismim Mustafa Toprak. yirmi dört yaşındayım. Buranın dördüncü kuşak işletmecisiyim.
Maşallah.
Rahmetli babam yedi ay önce babamı kaybettim.
Allah
Babamı kaybettikten sonra işleri bizim devralmamız gerekti.
mekanı cennet.
Bu dükkan şu anda yüz iki yıldan beri aynı yerinde.
yüz iki yıllık.
yüz iki yıldan beri Türkiye Kilis'in en eski tatlı salonu burası.
Çok güzel. Tamam. Katmer'in farkı Antep'le farkı ne?
Antep katmeriyle Antep katmeri ile Kilis katmerinin farkı şu.
Şimdi önce anlat, sonra yapacak. Hemen yapak.
Hamurun açımı aynı. Hamuru aynı şekilde açıyoruz. Antep katmerinin içerisine orijinal sahan kaymağı konulmuyor. Görmüş olduğumuz sahan kaymağından konulmuyor.
Yok. Sağan kaymağı koyan yerler de var.
Antep kaymağından içerisine irmik kaymağı konuluyor genellikle.
Tamam.
Biz Antep katmerini fırında pişiriyorlar. Biz Kilis katmerimizi açtıktan sonra burada görmüş olduğunuz yağda kızartıyoruz.
Az sonra uygulamalı göreceğiz.
Uygulamalı göreceğiz.
Tamam.
Katmer yapmaya geçelim o zaman.
Tamam.
Lezzet sizi bekliyor.
Tamam. Teşekkür ederim. Şimdi tabii e, mekanın sahibi anlattı ama bir de e, ustası, bu işin piri Şerif Usta'dan dinleyelim.
Efendim hoş geldiniz.
Şerif Usta, kaç yıllık buradayız?
Ben e, dört yıldan beri buradayım.
Evet.
Burada çalışıyorum Baklavacı Hacı Fadıl'ın oğullarında.
Çok yakın.
Çok büyük bir zevkle, gururla buranın katmerciliğini yapıyorum.
Tamam. Şimdi e, nasıl yapıldığını görelim.
Biz böyle aynen kenarlarına böyle şey yapıyoruz. Ee, şuradaki kenardaki kalınlıklarını alıyoruz yani.
Fitilini alıyorsunuz. Aynen. Kalın olmasın diye.
Evet.
Fitilini alıyorsunuz.
Orijinal gördüğünüz soğan kaymağımızdan.
Soğan kaymağını koyuyorsun.
Orijinal soğan kaymağından.
Gördüğünüz gibi sütü akıyor daha yani.
Tamam.
Kaymaklarımız günlük taze, biz özel yaptırıyoruz kaymaklarımızı.
Tamam.
Çok da koymuyoruz ki içerisine kaymağı yağda kızardığından dolayı sütünü bırakıp akmasın diye.
Isıya maruz kaldığında formunu da kaybetmesin.
O lezzeti alın diye yani. Evet.
Evet, Kilis katmeri aslında bu kadar.
Kilis katmeri bu kadar.
Daha kolay. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, Antep'te bu fırına sürülür. Kilis'te yağda kızarıyor.
Yağın da tavada da gördüğünüz gibi bakır tava.
Tamam. Sonra da üstüne şerbet veren de var, pudra şeker atan da var.
Biz hem şerbet veriyoruz, hem pudra şekeri veriyoruz, hem tarçın veriyoruz, hem fıstık atıyoruz üzerine.
Tamam, çok güzel.
Tarçını da döküyoruz ki kan şekerini dengelemek için.
Oo süper. Yani şekerle e, vücut şey olmasın diye.
Evet.
Kaç dakika sürüyor şey Abdurrahman?
iki dakika, iki dakika sürüyor yani.
İki dakika sürüyor. Peki.
Burada nar gibi kızardıktan sonra
Tamam, bu arada sana tekrar sorak biz. Cennet çamuru ne ayak abi?
Cennet çamuru Kilis'te eskiden adı Kilis kaymaklı künefesiydi. Gel zaman git zaman babam rahmetli ve dedem rahmetlinin uğraşları sonucunda bulmuş oldukları içerisine fıstık katılaraktan Kilis'in meşhur lezzeti cennet çamurunu oluşturdu.
Cennet çamuru babam buldu. İlk bulan siz misiniz?
Yani daha önce ilk, ilk yapan burayı biziz yani burada.
Ha, çok. Şimdi bir tarafı pişti. Abdurrahman bizi çağırıyor. Diğer tarafını çevirdi.
Gördüğünüz gibi nar gibi kızarttık.
Evet. Yani burada şey değil mi? Bir pişi yapma, pişi yapma gibi bir şey.
Yani gözleme gibi şey gibi kızartıyoruz.
Gözleme gibi. Evet. Yağda. Şimdi ben kendi fikrimi söyleyeyim.
Yağda.
Antep'te yapılan katmer tabii fırında piştiği için daha hafif.
Evet.
Ama bu yağda piştiği için daha yengel, biraz e, kan dengesini biraz o tarçınla dengeleriz.
Yo, alakası yok. Bu daha hafif Antep katmerinde.
Daha mı? Tamam. O zaman Kilis Antep dövüşü başlayacak. Kavgası başlayacak.
Yo, Kilis Antep dövüşü başlamayacak. Bizim hep Antep'e de saygımız sonsuz, Kilis'e de saygımız sonsuz.
<laughs> Eyvallah.
Yaptığımız işimize de saygımız sonsuz.
Tamam, kesinlikle var. Kesinlikle var. Şöyle tabağı da çık. Oo evet.
Yağını da süzüyoruz orada, gördüğünüz gibi hafif oluyor.
Yağını da süzüyoruz. Evet, şimdi tekrar döndük buraya.
Burada gördüğünüz gibi normalde biz burada müşterilerimize servis ederken şurada görmüş olduğunuz fazlalıkları al- alıyoruz.
Fazlalıkları alıyorsunuz. Tamam.
Ama ben size ikram edeceğimden dolayı bunu daha lezzetli, daha hafif olacağından dolayı almayacağız.
Tamam. Tamam ama biz parasını verek gene. İkram etme, boş ver. <laughs> Tamam.
Bizde misafir baş tacıdır. Kilisler misafir ağırlamayı çok severler.
Allah'ını seveyim sen. Ondan eminim ya. Ondan eminim. Canını yerim senin. Evet. Antep katmeriyle farkını görüyoruz arkadaşlar. Bunun içine fıstık atılmadı. Şeker atılmadı. Bunlar hep sonradan sonradan ilave olacak.
Fıstık atılmadı, aynen. Burada gördüğünüz gibi bizim şekerimiz de biraz kıvamlı şeker.
Hmm. Şu şerbet değil mi?
Evet.
Soğan derik biz.
Üstüne böyle gezdiriyoruz. Şimdi sırada pudra şekerimiz var. Tarçını atıyoruz üzerine.
Tamam. Fıstığını da yüksekten at usta. Kilis katmeri hazır oldu.
Evet, Kilis katmeri hazır oldu.
Tamam abi. Elinize sağlık. Hepiniz hakkınızı helal edin.
Helali hoş olsun abi.
Masaya geçek abi, şu güzelliğin, şu güzelliğin bir tadına bakak.
Buyurun. Masaya geçelim, lezzeti tadalım.
Bu güzelliğin bir tadına bakak abi.
Hangisinden başlayalım önce?
Ya bir şeyi, cennet çamurunu şey yapalım. Mustafa Bey'i çağıralım, onu tarif ettirelim ama yemeden biz önce katmerin tadına bakak.
Ha. Soğumadan yiyelim önce.
Soğumadan yiyecek. Bir de şey, e, Antep'le biraz kıyaslayak lezzetine ama dürüst davranak.
Edelim bakalım. Aynen.
Bu dediği gibi Mustafa Bey'in kenar çıtır yerlerini alıyorlarmış. Ağzını yakma.
Hmm.
İyi ve soğuk değil mi?
Ilımış, güzel olmuş. Tam yenecek kıvamda yani.
Benim şüphelerim vardı ilk yaparken. Ne şüphem vardı?
Çok ön yargılı geldim. Ön yargımın hepsi dağıldı.
He, ne şüphem vardı senin? Benim vardı mesela.
Çünkü biz sürekli Antep katmerine alıştığımız için
Yağda kızardığı için ağır olacağını düşündüm ben.
çok ağır olacağını düşünüyorum.
Yani yemeyecek ağır ama hiç öyle bir şey değil.
Yok yok yok. Süper.
O ağırlığı alan ne?
Tarçın.
Tarçın.
Vallahi Mustafa doğru söylemiş. Ve içindeki kaymak efsane. Ya bir şey söyleyeyim mi? O içindeki kaymak olduğu için kaymak sulu bir şey ya. Kızardığı yerde yağı içine çekmiyor.
Aynen. Hiç
Yağı çekmedi pardon. Sadece yüzey kızarıyor, yağı içine çekmediği için de.
içine çekmiyor. Yani yağda kızarmasına rağmen hiç yani kimseye ön şey olmasın buna yani. Nedir onun adı? Ön yargılı olmasın yani. Hakikaten acı yani.
Biz aynen. Biz bunu tadımına devam ederiz. Sen al bir tane daha. Usta beğendin götüreyim ha.
On numara.
<laughs>
Böyle Kilis'te ölmezsek başka yerde ölmezsek.
Hayır ben buna devam edeceğim de Mustafa Bey'i çağırmamız lazım. Mustafa Bey müsait misiniz? Sizi şöyle ortaya alayım da biz şimdi sizin yokluğunuzda gıybet yaptık.
Gıybet kötü bir şey mi iyi bir şey mi anlamadım ama.
<laughs> Bu iyi gıybet.
İyi gıybet.
Ya gerek yok.
Vallahi bak gerek yok ama.
Çok teşekkür ederiz.
Bu da dondurmalarımız.
Çok teşekkür ederiz.
Kendimize ait koruma altında olan Kilis keçisi sütünden yapıyoruz dondurmalarımızı.
Tamam.
Günlük bir buçuk tonlu üretimimiz var dondurma.
Çok güzel, harika. Biz ön yargılı geldik. Biz videoda zaten izlersin sen bunu. Çok beğendik. Bizim ön yargılarımız şuydu.
Afiyetler olsun abi.
Biz Antep katmerine alışmışız.
Afiyetler olsun abi. Evet abi.
Ama içine yağ çekmemiş, mükemmel olmuş.
Evet abi.
Şimdi bize sana zahmet cennet çamurundan bahset, biz ondan sonra tadına bakalım.
Hemen abi. Cennet çamurumuz gördüğünüz gibi şu anda ben kaldırayım abi.
Hı.
Gördüğün gibi altında abi kadayıfımız var abi. Altı kadayıfı ilk önce kıraraktan elimizle kırıyoruz abi.
Hmm. Tamam.
Yağda kavuruyoruz. Yağda kavurduktan sonra içerisine bir miktar toz şeker ilave ediyoruz.
Tamam. Evet.
Toz şekeri ilave ettikten sonra karıştırıyoruz abi iyice. Yağını veriyoruz. Yağdan kadayıfı birbirine özdeşleştiriyoruz. Ondan sonra parça fıstık, ezme fıstık ve kırık fıstık atıyoruz abi içerisine. Alt harcını oluşturuyoruz.
Ama yatak oluyor ama.
Yatak oluyor. Üzerine de ne demek istersen abi artık o kaymağını koyuyoruz abi.
Ben şu ben artık şu e, hiç olmazsa bu dünyada cennet çamuruna gömülmek istiyorum.
Bunu yiyince o cenneti garantiliyoruz Allah'ın izniyle inşallah abi.
<laughs> Peki.
Afiyetler olsun abi.
Çok hafif.
Çok az evet.
Önce bir hafif tat geliyor. Yalnız sağın kaymağı ya, yok bir kaymak ya. Hiç ilk defa yiyenler için sanki ağır gelebilir. Fakat tatlının tatlının ağırlığını almış.
Ağır kaymak değil kesinlikle. Al, alıyor ağırlığını.
Yani alttaki harcını sadece yeseler müşterilerimiz, o lezzetli, o ağır.
Tabii norm o bile lezzetli. Evet.
Bunu hafifleştiren üzerinin kaymağı.
Evet. Yani bir porsiyon yiyeceksen kaymağı koyduktan sonra iki porsiyon falan yersin.
Yersin. Ya kesmiyor yediğin zaman.
Alttaki harcın hazırlanışını ben videolarını görmüştüm.
Evet.
Daha önce ya da başkalarının yaptığı.
Allah nasip eder inşallah gelirseniz bir de size özel bir cennet çamuru videosu çekeriz.
İnşallah. Ben e, şu çamura bir daha beleneyim de e, ondan sonra
Fazla belerim de içeri çıkamazsın sonra.
yok cenneti
Bizim
<laughs>
garantilemek var.
çamurumuzu, bizim çamurumuzu her zaman çıkarsınız abi, sıkıntı yok o konuda.
<laughs> Abi süper.
Abi ayaklarınıza sağlık.
Elinize sağlık. Çok güzel.
Emeğinize sağlık. Çok teşekkür ederiz.
Bir şey söyleyeyim mi? Kilis'e geldiğinde uğranılacak bir adres.
Allah nasip ederse.
Ee, sağ olsun Kilis tavası yediğimiz yer tavsiye etti Uğur Usta.
Uğur Usta.
Evet.
Dedi ki oraya gidin dedi. Onlar dedi en iyisini yapıyorlar. Abi first class. Ben zaten buraya kimler gelmiş, kimler gitmiş özür dilerim. Duvara da Mustafa sağ olsun herkesi resimlemiş. Orayı da orayı da size göstereceğim.
Birazdan, birazdan
Orada veda edelim. Biz ne olur bırakın bizi cennetimizde kalalım.
orada veda edelim.
Hadi kardeşler. Hadi Allah'a emanet olun. Yedik, beğendik, e, mutlu ayrılıyoruz işin doğrusu. E, yani neredeyse <laughs> cenneti kabul etmiş gibi olduk. Cennet çamuru da güzeldi ama benim favorim katmerdi. Kilis'te öncelikle bana eşlik ettiğin için teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olasın. Kili...
Senin gibi değerli bir arkadaşımla gezmek bana büyük bir onur oldu yani.
Eyvallah. O o senin güzel e, karakterinden, güzelliğinden diyelim. Bırak böyle paslaşmayı. Ya doğru dürüst konuşalım. Ben ciddi ciddi ne? Her yerde şeyin var.
Yedik.
Şimdi abi Kilis'e gittik. Kilis'i e, biraz yaya dolaştık doğrusu.
Evet.
Aslında biraz da arabayla dedik ama bizce yaya dolaşmak daha iyiydi.
Yemekler, yediğimiz yemekler olsun.
Ya biz zaten tava için gelmiştik.
Ee, tavayı çok güzel. Tavayı çok beğendim.
Ha sen e, Uğur Usta'nın tavasını beğendin.
Çok çok beğendim. Yani yani ön yargılıydık biraz gelirken ama belki Antep'te de tava yiyorsun ama hakikaten bazı şeyleri yerinde yemekte fayda var yani.
Zaten yerken de söylemiştim. Hı. Peki.
Artık havasından mıdır, etinden midir ya da ya da buraya özgü bir ismi olduğu için Kilis tava diye ondan mıdır, psikolojik bir şey midir yani bilmiyorum.
E, muhakkak, muhakkak. Yok yok, ben yerken de tabi bahsettim ya, yani şinitseli Avusturya'da yiyeceksin.
Aynen.
Kilis tavasında Kilis'te yiyeceksin. Şey ne diyorsun katmer için? Bak.
Yediğimde başım döndü. Bünyemize alışık değil ya benim. <laughs>
<laughs> Ondan sonra içindeki kaymak ayrı bir zaten hafiflik veriyor. Tarçın e, Mustafa Bey'in söylediği gibi şeyi aldı. Yağ kokusunu ve yağın şeyini aldı.
Evet evet. Tarçın özellikle o şeyi bütün ağırlığı almış üzerine ya.
Evet. Ya ben şimdi cennet çamurunu da yedim.
Ya yenir ama bir daha gel yer misin dersen ya bu çoktur mutlaka.
Yenir mi? Evet yenir. Beğenen çok mudur? Çoktur. Ama bir daha geldiğimde bana cennet çamurumu katmer mi desen ben Kilis katmerini tercih ederim.
Katmer mi dersen ben de katmer tercih ederim.
Tabii Antep katmeri benim için o fenomen, o ayrı bir şey. Ama Kilis'te Kilis katmeri de tatmalısınız.
Aynen.
Kilis katmeri de yemelisiniz. Biz şimdi Kilis'ten Antep'e dönüş yolundayız dostlar. Ee, Bülent sağ olsun kırmadı. Benim için Gaziantep'e geldi.
Ee, dedim ki biraz bir iki tur beraber dolaşalım. Bir iki anımız bile olsun. Anı biriktirelim. Ben e, dipnotla şunu söyleyeyim. Bu mekanları biz tavsiye ediyoruz. Fiyatlar çok uçuk fiyatlar değil. Tavacı iki kişilik tava için e, otuz dört lira dedi.
otuz beş lira dedi galiba.
otuz dört dedi şey.
Ha, ama sen fazla istersen ona göre değişir tabii.
Ya siz fazla isterseniz ona göre. Yani salaş, salaş ama acayip derecede insaniyet var öncelikle.
Çok yakın davrandılar.
Çok yakın davranıyorlar. Ben bu tür yerlere biliyorsunuz ya biri tavsiye etmişse girerim ya spontan giriyorum, beğendiysem paylaşıyorum, yayınlıyorum. Bir arkadaşlar dediğim gibi ben her gittiğim yerde mutlaka parasını vermek için olağanüstü çaba sarf ediyorum. Ee, burada itiraf edeyim. Ee, bizim Uğur Usta da yani tavacı Uğur Usta'yla direne direne para veremedik. Oradaki Bülent sağ olsun çocuklardan tepsiyi fırına götürüp getirene e, bir ateşleme yaptı. Mustafa'ya gene sağ olsun teşekkür ederiz. Israrla para almayacağım, para almayacağım, para almayacağım. Çok direndi. E, orada da biz gene gerekeni yaptık, başka şekilde söylemeye gerek yok. E, efendim biz Kilis seyahatimiz böyle e, sona erdi. İnşallah başka yerlerde, başka seyahatlerde, başka lezzetlerle buluşmak üzere. E, sevgiyle kalın, sağlıcakla kalın. E, Bülent Usta son böyle bir veda ederken
Bizde kalın. Çok güzel sürprizler var daha.
çok güzel sürprizler var. E, efendim umsurluk ettiğimiz için özür dilerik. Siz size mukayyet olun. Allah'a emanet olun. Saygılar, sevgiler.